Etli ekmeği, telkarisi, kaburga dolması ve taş işçiliğiyle Mardin. Mardin İstanbul'a çıkarma yaptı. Feshane'de Mardin tanıtım günleri başladı. Etkinlikte kent tarihi dokusu, kültürel turizmi, yerel yemekleri, geleneksel kıyafetleriyle tanıtılıyor.
Şöyle gördüğünüz gibi içindeki iç pilavıyla şu şekil bu şekil yani kardeşlerine bunu bir gün önce de dolduruyoruz. İkinci günde aynı şekil bunu fırında pişiriyoruz. Fırında piştiği zaman aynen bu hale geliyor. Genelde sıcak kalsın diye de şöyle suyun içinde de bekletiyoruz. Genelde isteyenlere buradan veriyoruz yani. Şöyle gördüğünüz gibi efendim şöyle bu şırdan oluyor efendim. Şırdan içinde genelde e, bulgurdan ve özel baharatlarıyla e, bir gün iki, içi zaten hayvan içi zaten temizlik, temizlikten sonra bunun içi bir gün önceden doldurulur ve suda kendi yağıyla pişer bu ayrıyeten.
Mardin'in ünü dünyaya yayılan el sanatlarından biri de telkari. El emeği göz nuru telkarinin geçmişi milattan öncesine dayanıyor.
Telkariye kim sahip çıktı? Mardin ve Midyat sahip çıktı. Ama usta olarak e, azaldık Türkiye genelinde. Sabır iste, seveceksin.
Dünyanın en uzun adamı ünvanını taşıyan Mardinli Sultan Kösen de etkinliğin ilgi odağı oldu. Feshane'de en çok memleket hasreti çeken Mardinlilerin yüzü güldü.
Ben Süryaniyim. Çok şükür Allah'a. Size ne diyeyim? Mardin demek kalp demek, sevgi demek.
Gerçekten çok güzel. Yöresel olarak güzel.
Mardinli olan C H P İstanbul Milletvekili Aydın Ayaydın da etkinliğin açılışındaydı.
Herkesin birbirleriyle huzur içerisinde yaşadığı bir yer. Herkesin mutlaka Mardin'e gidip Mardin kültürünü bizzat yerinde görmesi lazım. Mardin'i yaşaması lazım. Mardin çok farklı bir yerdir.
Feshane'deki Mardin tanıtım günleri sekiz Şubat'a kadar sürecek.